Ankara Yenişehir Adakale sokağında Kocatepe sırtlarına yaslanmış bir güzel yapı. Bu bina Yardımsevenler Derneği Genel Merkezi'dir. Dernek Başkanı Doktor Mediha Eldem. Yönetim kurulu her hafta çarşamba günleri toplanır ve gündemindeki işleri görüşüp karara bağlar. Dernek, her ayın ilk çarşamba günü toplanan 35 kişilik bir genel merkez kuruluyla yönetilir. Bu kurul, derneğin genel kongreden sonra en yetkili organıdır. Yurdun dört bucağına yayılmış 56 şube bu genel merkez kuruluna bağlıdır. Son Kıbrıs Türklerine yardım kampanyasına tam kadroyla katılan kurul, çok başarılı sonuçlar almıştır. Derneğin hükümet makamlarıyla temasını, kardeş hayır kurumlarıyla işbirliğini Genel Merkez Kurulu sağlar. Yardımsevenler Derneği'nin Türk halkından sağladığı gelirlerle yoksul Türk kadınlarına, kimsesiz genç kızlara ve korunmaya muhtaç çocuklara ulaştırdığı yardım iki türlüdür. Bunlardan biri karşılıksız yardımdır. Çalışma gücünden yoksul vatandaşlara yapılan bu yardım, türlü vesilelerle aralıksız devam eder. Toplu olarak 10 Kasım günü yapılır. Bu türlü yardım görenlerin sayısı bu yıl binleri aşmıştır. Yardımsevenler Derneği'nin en ilginç özelliği, iş karşılığı yardım yapmasıdır. Dikiş atölyelerinde 270 kadın devamlı olarak çalışmaktadır. Bu çalışmalara zaman zaman dernek idarecisi hanımların da katıldığı olur, bu işçi kadınlarımızı son derece sevindirir. Atölyelerde çalışan kadın ve kızlara, gündeliklerinden başka öğle yemekleri, evlerinden geliş ve dönüşlerinde otobüs paraları verilir. Her birinin sigortası da vardır. İş karşılığı yardım gören ailelerin sayısı 500'e yaklaşmıştır. İyi giyinmek, güzel görünmek herkesin istediği ve imrendiği bir şeydir. Ancak iyi ve güzel giyinmek bir de ucuz sağlanabilirse daha zevklidir. Bu suretle hem kendiniz kazanıyor, hem de tanımadığınız, bilmediğiniz bir yoksul vatandaşınıza yardım ediyorsunuz demektir. Bu insanlık için bir gurur ve huzur kaynağıdır.
Yardımsevenler Derneği'nin en verimli atölyesi, 75 usta ve işçi Türk kadınının emek verdiği çorap atölyesidir. Çorap örme makineleri durmamacasına işler. Yapılan çorapların ökçelerini dikmek ve diğer eksikliklerini tamamlamak için evlerinde çalışan kadınlar da vardır. Bu atölyenin bir özelliği, Yardımsevenler Derneği ile Türk ordusunu kaynaştırmaktır. Çünkü bu atölye her yıl Türk ordusuna 250 bin çift çorap örmektedir. Bu suretle Türk ordusuna hizmet eden dernek, onun aracılığıyla yoksul Türk kadın ve kızlarına yardım sağlamış olmaktan büyük zevk ve kıvanç duymaktadır. Türk erleri ayaklarını sıcacık tutan bu çorapları giyerlerken, üşümeden nöbet tutarlarken bu çorapların bir Ayşe, bir Kezban tarafından örüldüğünü bilirler. Ayrıca bu yoldan yoksul bir Türk ailesinin sofrasının biraz daha fazla ekmek, biraz daha fazla katık kazandığını da bilirler. Bu atölye, piyasanın en güzel, en sağlam süeterlerini hazırlar. Renkleri, desenleri, örülüşleri cidden göz alıcı ve zariftir. Ankaralı genç kız ve genç erkeklerin pek beğendikleri süeterler burada yapılır. Bu atölyede zevke göre de sipariş kabul edilir. İstenilen biçimde, beğenilen desenlerle hazırlanan süeterler en titiz davrananları bile memnun eder. Bu atölyelerde örülen boyun atkıları, elçiliklerin şık hanımları yoluyla dış memleketlerde aranılmakta ve istenmektedir. Geçirdikleri hastalık sonunda ağır işlerde çalışamayanlara derneğin rehabilitasyon bölümünde vazife verilir. Bu atölyelerde yapılan işler derneğe büyük bir gelir sağlar. Üniversite şehirlerinde yüksek öğrenim yapmak isteyen gençlerimizin büyük derdi, rahat, temiz, ucuz, sakin bir yer bulmaktır. Ana babalar için bundan başka bir dert daha vardır. Bunca emek verdikleri, bütün ümitlerini bağladıkları genç yavrularının güvenilir, uygun, gözetici bir yuvaya kavuşmaları. Yardımsevenler Derneği kendi imkanları ölçüsünde bu memleket davasına da yardımcı olmayı amaç edinmiştir. Daha önceleri kiralık bir binada kurulan kız öğrenci yurdu, bugün genel merkez binasındaki yeni bölümünde genç kızlarımızı büyük bir disiplin içinde barındırır.
200 genç kızımız kendi aile ocaklarında olduğu gibi rahatlık ve güvenlik havası içinde yaşarlar. Derneğin sipariş atölyelerinde en şık roplar, döpiyesler, tayyörler, tuvaletler, gelinlikler hazırlanır. Vaka burada giyinen hanımefendiler pahalı ve şöhretli terzilerde elbise diktirmiş olmanın tadını çıkaramazlar ama yardımsevenlerin atölyesinde dikilen elbiseler insana huzur verir ve böylece bir başka aileye yardım etmeyi sağlar. Bu atölyelerin ileride Türkiye'nin bir moda merkezi olması böyle bir dayanışmaya bağlıdır. Yardımsevenlerin en güzel çalışma şekli, iş karşılığı yardım yapmaktır. Bu, insanlık onuruna en çok yaraşan bir yardım yoludur. Nakış, göz nuru ve sabır isteyen iş. Yeşilin en güzeli, mavinin en yumuşağı, kırmızının en canlısı, sarının en tatlısı, Yardımsevenler Derneği'nin işte bu nakış atölyelerinde dile gelir. Burada lale, karanfil, gül, sümbül bütün kokuları ve renkleriyle sizi tarihin uzak çağlarına kapıp götürür. Renk renk iplikler, binbir emek ve göz nuru. Yardımsevenler Derneği, atölyelerinin işlerini değerlendirmek, onlara dökülen göz nurlarını paraya çevirmek, bu suretle işçilerini insanca bir yaşayışın imkanlarına ve huzuruna kavuşturmak ister. Bu onun kuruluş amacıdır. Bu amaca ulaşmak için dernek zaman zaman sergiler düzenler. Bu sergilerden birini Sayın Ankara Valisi açmıştır. Sergide sipariş atölyelerinin, trikotaj çalışmalarının, nakış işlerinin verimleri sergilenmektedir. Ziyaretçilerin bu eserlere bakışlarında büyük bir takdir duygusu parlıyor. Bu eserlerde görülen sanat inceliği, güzellik ve asalet karşısında herkes duygulanmakta ve bunu yanındakine anlatmaktadır. Eller bir işten ötekine gidiyor. Ve sonra satın almalar. Bu suretle bir mal satın alan, onu yapan işçinin kendisine ve çocuklarına yardım ettiğinin hazzı içinde. Ama bilmiyor bu yardım ettiği kim, nerede? Yardımın asıl güzeli de bu değil mi?
Elde edilen bu paralar kim bilir kimleri sevindirecek. İşte derneğe yeni üye olan bir hanımefendi. Yardımsevenler Derneği sizi de bekliyor. Çalışmalarına siz de katılın.